Şu şuuru kazanmak lazım. Şuuru ne şuuru? Her fert yani. Yani bir ince bir aldığımız bir ders onu diyoruz mesela. Yani muattal kalmamak. Ya şimdi mesela ya SungurAbi ne güzel gezmiş. Keşke mesela ben de hani gezseydim. Güzel, doğru. Ama şöyle yani. Biz o hizmetleri gidiyoruz ondan sen burada böyle muattal uyursan böyle ya böyle hiç yani muattal kalırsan da olur. Ama sen de bulunduğun yerde daire-i vücutta cevlan etmek yani. Vücut dairesinde. Ne demek vücut dairesi? Yani bir hayır, hizmet. Dersini okursunuz, salihini okursunuz, beraber ders yaparsınız. Ya da nurları yazarsın. Ya o zaman şey dersin. Mesela bir şeye gidersin. Yani muhtelif binler tarzda hizmet şeyleri, mazhariyetleri var. Onlardan birinde bulunmakla yani şeyde kalmamak. Mesela diyelim ki Feyz'den biz ikimiz hemen yıllı bir şey mesela yani. Şimdi Feyzi gitmiş ki şeye, uçağa binmiş Amerika'da duyuyor, şehir şehir, kıta kıta hizmetlerde bulunuyor. Ya ben de onun arkadaşıyım. He. Yani biz burada kaldıklar yani köyde mesela. Sen de köyde bulunduğun zaman yine daire vücutta orada o köyde cevla edeceksin. Bir kişiden ders yap. Ha nasıl ya? Ya da Cevşen'den bir bahis. Ya da tefekkür imandan bir mesele. Ya da gidip bir şeye, çobana bir ders etmek. Yukarıdan bakıldı mı fark yok ki. O orada, sen de orada. Daire vücutta cevelan ediyorsun yani. Anladın mi acaba? Mesele burada yani. Kendini böyle hani ademe mahkum etmemek yani. Mutlaka bir hizmet dalına yapışmak bir bulunduğun yerde. Ama çoğalmış. Ne kardeş yani. E şimdi şu, nurlardan ders almak, bir tefekkür imanında böyle bulunmak. E zaten bunu Cenab-ı Hak gayet ne? Marifetullah et bir ders, bir cevelan, bir efendim böyle hareket, faaliyet, marifetullah bir işte mazhariyet diyelim bir sahne. Bundan daha üstün alemde ne var ki yani? Cenab-ı Hakk'ı bilmeye, Cenab-ı Hakk'ın marifetine ait bir ders. Okuyorsun, ya da dinliyorsun. Neyse, neyse ya da bir yerde gittin bir de, dershane mesela, yine böyle nesillere, bu gençler bir hazırlık tarzında yapma gibi durumda. Hep bunlar vücut dairesi değil mi? Bunlar, bunlar yani. Adem vücut değil, hayrımaz diyor ya, bunlar daire vücut. Şey olmaz. Zaten şirket-i maneviye var. Burada hepsi beraber beraber. İşte bu şuyu elde etmemiz mühim işte yani.